Bir diğer sual de domatesle ilgili. Bakın domatesde şöyle bir özelliğimiz var. Siz domatesi turşu olarak, salata olarak yemeklerde kullanacaksanız, domatesin faydalarından yararlanmak istiyorsak ki bu içerisindeki en önemli madde likopen dediğimiz madde. Likopen dediğimiz madde kalp damar sistemini koruyucu, immün sistemi güçlendirici, tümör ve kanserlerden koruyucu mükemmel bir madde. Ve en çok domates ve karpuzda var. İşte bu maddeden yararlanmak istiyorsak domates noktasında domatesin olgunluğu tercih edelim. Yeşil domatesi turşularınızda ve salatalarda çok fazla kullanmamaya gayret edin. Hatta ilginç bir şey söyleyeyim. Birçok meyve ve sebze pişirildiğinde vitamin ve mineral değeri azalırken domates pişirildiğinde likopen miktarı artış gösterir. Buna da dikkat edelim. Şifa olsun, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.